Bugün size öyle bir beceriden bahsedeceğim ki, doğru öğrendiğinizde bilgisayarla konuşmak değil, dünyanın en gelişmiş yapay zekalarını yöneten insan haline geleceksiniz. Evet, yanlış duymadınız. 2025 yılında bir kelimenin değeri bazen bir yazılım projesinden daha büyük. Ve bu kelimelerin adı prompt. Bu videonun sonunda şunu fark edeceksiniz. Sizin için hayat artık ikiye bölünecek. Prompt bilgisi öncesi ve sonrası. Prompt mühendisliği nedir? Prompt mühendisliği, yapay zekaya şunu yaz demek değildir. Prompt mühendisliği, makinenin beynindeki dil modelini hacklemek demektir. Yani bir anlamda makineyle değil, makinenin düşünme yöntemiyle konuşmayı öğrenmek. ChatGPT, Claude, Gemini, Midjourney hepsi aynı şeye bağımlı. Senin cümlenin matematiğine. Yapay zeka nasıl düşünüyor? AI bilinçli değildir. Duyguları yoktur, hisleri yoktur. Ama bir şeyi vardır. Olasılık tahmini. Sen bir cümle yazarsın. Model milyonlarca kelime arasından en mantıklı cevabı tahmin eder. İşte bu yüzden bana bir metin yaz dediğinde kötü sonuç gelir. Ama sen artık benim 10 yıllık reklam metni yazarım olacaksın, metni şu hedef kitleye göre yaz, şu tonlama ile yaz, sonunda da 3 örnek ver dediğinde sihir gerçekleşir. AI insan gibi değildir. AI senin zihnindeki boşlukları dolduramaz. AI yalnızca verdiğin çerçeveyi takip eder. O yüzden prompt yazmak, amaç düşünceyi düzenlemek demektir. Türkiye'de kimsenin bilmediği prompt çerçevesi katman 1. Kimlik AI'ye şunu yaz dersen, sokaktan geçen bir çocukla konuşmuş gibi olur. Ama sen artık 20 yıllık bir avukatsın dersen o rolün bilgisine geçer. Katman 2. Amaç neyi çözdüğünü bilmezse sonuç çöker. Bu fikri mobil oyun konseptine çevir. Bu yazıyı 12 yaşındaki biri bile anlayacak şekilde sadeleştir. Katman 3. Bağlam video konusu. Hedef kitle, platform, uzunluk, ne kadar detay o kadar netlik. Katman 4. Kriter. İnsanların %95'i bu son adımı unutuyor. En az 10 örnek. Kısa artı, hook etkili. Türkçe artı, İngilizce. Modern tonlama. Bu kriterler olmazsa yapay zeka senin standartlarını bilemez. En yaygın altı prompt hatası, aşırı kısa komutlar yazmak. Rol tanımlamamak, belirsiz amaç vermek, kriter söylememek, bağlamı unutmak, adım istemeden bitirmek. İnsanlar kötü sonuç alıyor çünkü yanlış yazıyor. Yapay zeka kötü değil, prompt kötü. 2026'da promptların değeri 1. Bir kişi bir prompt ile oyun yaptı. Sadece Zen Koi benzeri bir oyun yapmak istiyorum diye yazdı. Yapay zeka ona sistemler, mekanik, ekonomi, seviye yapısı önerdi. Sıfır kod bilgisiyle oyun genişledi. 2. Bir kişi 5 satırlık promptla bir haftalık software planı çıkardı. 3. Prompt ile 100 TL reklam bütçesini 10 kat artıranlar var. Bugün prompt bilen biri, bilmeyen birinden 5 kat daha hızlı çalışıyor.
Üst düzey prompt formatları Master Prompt AI'nin çalışma tarzını kalıcı olarak belirler. Sen artık benim uzman asistanımsın. Tüm cevaplarında kısa artı net, örnekli, adım adım cevap vereceksin. Role Lock AI'yi mesleğe kilitlersin. Sen artık 10 yıllık bir frontend geliştiricisin. Tool Style Prompt AI'yi bir araç gibi çalıştırırsın. Bana bu metnin 3 varyasyonunu üret. Sonra içlerinden en iyisini seç ve neden seçtiğini açıkla. Self-Critic Protocol AI kendi kendini değerlendirir. Yazdığın metni 100 üzerinden puanla ve eksiklerini söyle. Multi-Step Logic AI'nin düşünme şekline müdahale edersin. Bu problemi önce analiz et, sonra 3 çözüm öner, sonra en iyisini seç. İyi prompt yazan AI'nin düşünme sistemini yönetir. Kimsenin bilmediği prompt anatomisi. Prompt aslında 5 katmandır. Üst kimlik, uzman seviyesi, alt görev. Yapacağı spesifik şey, bağlam. Konunun detayları, kısıtlamalar. Şu uzunlukta olsun, şu tarzda olsun. Ödül, alternatif üret, varyasyon, ver. Örnek. Sen artık 2025 standartlarını bilen kıdemli bir yazılım mühendisisin. Görev, basit bir mobil uygulama için temiz ve ölçeklenebilir mimari önerisi oluşturmak. Kısıtlar, Türkçe artı İngilizce açıklama, kısa, net, başlangıç seviyesinin anlayacağı sadelikte. Son olarak 3 farklı mimari yaklaşım üret ve en uygun olanı seçip nedenini açıkla. Bu bir prompt değil. Bu bir komut sistemi. Üst düzey prompt teknikleri 1, COT, Chain of Thought, adım adım düşün. 2, TOT, Tree of Thought, 3 ayrı düşünme yolu üret ve en iyisini seç. 3. Reflection, Prompting AI geri dönüp kendi cevabını düzeltir. 4. Constraint Prompting, en fazla 10 kelime içinde cevabı ver. Tek paragraf olmalı. 12 yaşındaki birinin anlayacağı dilde yaz. Bu teknikler profesyoneller tarafından kullanılır. Yapay zekayı insan gibi değil, mühendis gibi kullanmak. AI senin arkadaşı değil, senin öğretmenin de değil. AI bir araçtır. Ve bu araç sana verdiğin çerçeve kadar iyi çalışır. AI tembeldir. Evet, yanlış duymadın. AI tembel. Ama doğru komut verildiğinde köle gibi çalışır. Prompt ile zengin olmak. Bir kişi prompt ile 10 dakikada 20 sayfa iş planı yazıyor. Bir kişi prompt ile 5000 TL'lik logo konsepti oluşturuyor. Bir kişi ChatGPT ile tüm sosyal medya takvimini oluşturuyor. Bir kişi Midjourney ve prompt'a dayalı stok görüntü satıyor. Prompt mühendisliği 2026'nın en ucuz ama en değerli yeteneği. Bir gün bankadaki memurların yerini AI almayacak. Ama AI'yi yöneten insanların yerini kimse alamayacak. Bu videoyu buraya kadar izlediysen artık o yöneten tarafta olma vakti geldi. Bu video bittiğinde hayatınızda iki şey değişecek. AI'ya bakış açınız, yazdığınız her cümlenin değeri. Çünkü artık siz bir kullanıcı değilsiniz, bir prompt mühendisisiniz. Buraya kadar izlediysen gerçekten teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamı gelsin istiyorsan mutlaka abone ol. Sonraki videoda çok daha bomba bilgilerle görüşürüz.